Gidiyorum deme bana, gitmekten sen öldür beni. Yokluğunun acısını çekmekten sen öldür beni. Öldür beni, öldür beni, koyma sensiz öldür beni. Evim barkım hep de sensin, koyma yersiz yursuz beni. Evim barkım hep de sensin, koyma yersiz yursuz beni.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bize bir kova var ama çok güzel bir damdayız. Bak bak şuna bak. <laughs> Maşallah var ya arkadaşlar, postada böyle araştırmak. Mesela bugün Halil abimizin damını ziyaret ettik. Merhaba Halil abi, nasılsın?
Merhaba, sağ ol abi, sen nasılsın?
Eyvallah, sen nasılsın abi?
Hamdolsun, şükürler olsun. Valla kendi çabamıza göre bir şeyler yapmaya çalışacağız. Rabbim kısmet ederse. İnşallah bu sene geçti ama sene 2023'te bir iş olacak. En güzel elvan bizdeydi. Şimdi postalara döndük. Rabbim hakkımızda hayırlı olan neyse bizlere onu nasip
En güzel postalar
Sen
etsin.
sende inşallah.
elvanları o zaman bıraktın, postaya mı yeni geçtin?
Elvanları 2020'de bıraktık baba. 2021'de biz postaya döndük. Odur budur.
Bırakma sebebin nedir? Şuna bir bak. <laughs>
Baba tutuluyor. Giden gelmiyor, giden gelmiyor. Yemin ederim sağdan soldan artık telefon açıp da filan kuşun bizde filan kuş demeden usandık. Şimdi yavrudan ettik bayağı. Geçen buradan selam olsun Şefik Bingöl kardeşime. Diyarbakır'dan bize birkaç takım gönderdi. Allah nasip ederse onlardan bir maraton yavrular alacağız. He.
İnşallah yeni çütlüler almışsın. Zaten biraz önce sohbet ettik. Nereden almıştın o çütleri?
Evet, Diyarbakır'dan geldi abi.
Diyarbakır'dan mı abi?
Evet.
Antep'te de çok da aslında. Niye orada?
Abi şimdi Antep'te de çok da adam tutsa kuşu bile mesela örnek vereyim Batı kuşu Manisa kuşu diye satıyor.
Öyle yapan insanlar var.
Var.
Ama bilindik bir insanlardan aldım mı güzel çütlüler verebiliyorlar yani.
Şey olarak ücret olarak da çok yüksek Mustafa kardeş. Bayağı yüksek.
Antep'te mi yüksek veriyorlar?
Antep'te de yüksek. Adam diyor ki işte maratonu var, şusu var, busu var. Geçen biz bir arkadaş aradık. Dedik bize 5 takım çakmaklı göv lazım. Adam bize 20 bin lira para istedi.
20, bayağı bir yüksekmiş.
20 bin lira istedi. 5 takıma 20 bin lira bizden para istedi. He tamam isim yapmış, nam yapmış ama biz de öyle 20 bin 30 bin verecek bir adam şeyi değiliz.
Tabii canım.
İnşallah.
İnşallah abi sen de emeklerinin karşılığını alırsın.
İnşallah.
Yeni bir postaya.
İnşallah.
O zaman ilk defa postaya mı döndün sen?
İnşallah.
İçeride 2021 kuşlarımız var, daha gençler. Onlar şimdi zaten bırakacağız da. Ay biraz 5-10 gündür de bırakmıyoruz kendileri. Biraz tembellik yapabilirler.
Normalde arkadaşlar karışmacı bıraktı. Bugün bizim için kuşunu kapattı.
Baş tacısın.
Çoktan da bırakmıyorsun ama bugün
Yok, çoktan da bırakmıyoruz. İnşallah bugün bırakacağız. İçinde birkaç tane daha acemi kuşumuz var da tutulan da tutsun, kılan da kılsın.
yo, biz o yüzden biraz şey yapalım, biz dalgamıza burada uçsun bize yeter yani.
Başımla gözüm üstüne.
Hem kimseye de şey yapmamış olalım.
Başım üstüne. Başım üstüne.
Burada bir de İlyas abinin İlyas abimiz de burada. Abi senin sayende tekrardan bir dama geldik, şu kuşu alayım. <laughs>
Aynen o kuş <laughs> aramıza girdi.
Aynen. Burada da Buruk abimiz var. Nasılsın abi?
Vallahi çok şükür sizi gördük, iyi oldu Mustafa.
Sen de hoş geldin abi.
Gel buraya gel.
Şu kartal abimizi özellikle bir göster ya.
Gel buraya.
<laughs>
Gel ekip tamam. Gel. Gel bir.
Nasılsın Buruk abi, sen nasılsın?
Vallahi çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
Onu çek abisi şöyle bir.
Nasıl karışma başladı mı abi?
Vallahi karışmalar başladı ama şu 5-10 gün yaptık yapmadık, geri çektik kuşlar. Hava çünkü kuş yağmur yemedi.
Niye abi?
Kuş yağmur yemeyince kuş gitmez. Çektik kuşu karışmadan. Şimdi bu yağmur yedikten sonra şimdi kuşumuzu geri karışmaya açtık. Allah ne nasip ederse.
Ya hayırlısı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Şu güzellik bir başka ya.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Maşallah var ya, şimdi nazar edeceğiz ya korkuyorum vallahi.
Sağ ol.
Herkesten bir maşallah bekliyoruz arkadaşlar.
Yani şu güzelliği arkadaşlar.
Postayı böyle eğitmek her adamın kârı değil yani.
Aynen vallahi.
Akıllıdır, akıllı. Benim oğlum akıllı.
<laughs>
Çekirdekten kuşçu olursan kuşu yetiştirirsin. Çekirdekten
Akıllı benim oğlum.
Aynen.
kuşçu olmazsan kuşu yetiştiremezsin.
Şimdi Halil Usta'dan bir de şu an abi ben de posta sürekli yavrulatıyorum ya.
He, baş tacısın.
Bunu nasıl böyle yapabiliriz ya?
Vallahi baba bu aslında küçüktü. Anne baba da kendilerine bakmayınca biz kendimiz büyüttük.
He sen elle büyüttüğünden dolayı böyle. O zaman biz kendimize bir tane yavruyu seçip kendimiz büyütelim.
He.
<laughs>
Öyle bir şey ki Mustafa kardeş, kendi ne kadar akıllıysa yüreği de o kadar büyüktür. He.
Maşallah.
Burada hiç daha sarı sarı tüyleri vardı. Kötü duvara düşerdirsin. Sokaktan kendi yani bir sefer boşluğa bıraktı. Yemin ederim oğlan arkasından kaçıyor. Baba sokağa düştü, sokağa düştü. İşe gittik. Akşam geldik, damla bizi bekliyor.
Ama maşallah var ya, çok güzel.
İhanet etmez. İhanet etmez.
Arkadaşlar yoruma kesinlikle bir maşallah bekliyorum. Şu kuşa nazar değerse var ya ben çok üzülürüm en çok da.
İhanet etmez. Kardeşi de içeride, kardeşi de.
Maşallah.
O da bambaşka, o da biraz yamyam. O bana gelmez. Yani yeme bile zor gelir. İçeride girmiş.
Bunu sen ellerinle büyütmüşsün ya maşallah.
He, aynen de öyle.
Şimdi o zaman Halil abinin bir kuşlarını gösterelim.
Sağlamdır.
Burada sen elvanı bıraktım dedin de ama var ha, elvan daha da içinde var yani.
Elvan Hollandaları sebebi şunu da söyleyeyim Mustafa Usta.
Hollandalar var, çubuklu Hollandalar var. Neredeydi?
İçeride hatta bir tane de yavrum var. Hollandalar bizim beslememizin sebebi Hollandalar biz gök postadan kırdık.
Şu çubuksuz'u mu kırdın yoksa?
Yok, çubuksuz değil. Mesela içinde bir gök olacağım var. Burada içeride. Şimdi şeyse İlyas devam et.
Dur birazdan bırakırız hepsini, şey yapma. Bu alandan başlayalım.
Heh. Da yavru veriyor diye biz o şekilde zaten bıraktık. Yavruya da kendilerini de. İşte ne kadar olsa içinde merakımız var. Mesela içeride iki kuşum var. Bir kara gül, kara müşrum var. Bir gök olacak kurum var.
Kıyamadım onlara. <laughs>
İmkanı yok, kıyamadım. Onların bende manevi değeri çok yüksek.
Yani ister uçmasın, yani uçuyorlar da. Böyle telde bir seyredelim, bize yeter.
Aynen.
O bize bir neşedir yani, başka bir şey değil.
O zaman arkadaşlar bak burada bir ben size bir yakından bir çekeyim. Şimdi Halil abimizin burada maşallah birbirinden güzel kuşları var. Bak çubuksuz bir tane bir İbrahim abimizin damına denk gelmiştik. Bir de burada denk geldik bir çubuksuzlara. Bir de burada bu çiftliği de mi yeni getirdin abi bu Hollandaları? Yoksa çoktan mı var?
Bunlar bende eski, bayağı eski.
He. Bu postalar da yeni getirdiklerinden mi abi?
Bunlar hep yeni getirdiklerim. Şu çubuksu olan buradan selam olsun Murat Yıldız diye arkadaşıma. Bize hediye gönderdi kendisi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Geri kalan Diyarbakır'da Şefik Bingöl kardeşimden bize armağan geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Maşallah ama kuş almışsın da harbiden de şunu söyleyeyim, bir posta olarak besleyerek söyleyeyim, kuş almışsın yani onu da fark ettim yani ben.
Evet. Yoksa hepsi şey yani sağlam bir ders.
Yok arkadaşlar bir bakın maşallah bak şu an bir post olarak yorumluyorum, mükemmeller yani.
Şunu Burak Mercan, şu kuşumuzu Burak Mercan arkadaşımız sağ olsun, yeğenimizdir kendisi. Almanya'dan bize gönderdi. Almanya'da.
Safkan ya tam kendi ya.
Evet. 8 kilometreden birinci gelme.
Birinci gelmesi mi abi?
Evet, ayağında da hatta çipi mipi de vardı.
Pedirgesini falan mı gönderdiler abi sen?
Hepsi var bende.
Pedirgeleri falan var.
Aynen. Sağ olsun bize şu kuşu oradan Almanya'dan buraya zahmet verdi sağ olsun. İşte sağlamlar.
Abi inşallah sen de hayırlarını görürsün. Bir de arkadaşlar Halil abimizin çok güzel bir yeri var.
Amin inşallah.
Bak şöyle tel örgüden normalde dam şöyle ufaktı ama şöyle bak kısadan şöyleydi değil mi Halil abi?
Evet, sadece 3 metreye 6 metre kadar bir alan.
Sonra burayı mı yaptın abi?
Evet, sonradan buralara ek yaptım.
Ama dışarıdan da bakarken normalden profilli damlar var. Böyle bakarken insan biraz diyor keşke yapmasalar daha iyi olur da. Sanki dışarıdan da görüntüsü çok güzel, damdan da görüntüsü çok güzel yani.
Benim hepsi kendi emeğim. Bizim ev inşaatçı girmez. İlyas beni çok iyi bilir.
Oo, elinden her iş gelir o zaman.
He, ben kalıp hepsini çok şükür biz yaparız.
<laughs> En güzel. Ya zaten onu yapabilen adam her zaman kazanır abi.
Aynen, aynen baba. Ya işte göz çakmalık ara ama inşallah bu sene Rabbim nasip ederse icraatını göreceğiz.
Yo inşallah hayrını görürsün. Bir de burada bak şu kafeste de kuşlar var. Bir de onları görelim.
Evet, yeniler o.
Bak.
Burada da ya biraz yavrudan kuşlarımız var.
Şu kapıyı açsak kaçmazlar değil mi?
Yok.
Şöyle kuşu hafiften bir alalım. Bak arkadaşlar karaymış kuyruklar var. Kırmızı dönek var.
Tam içeri girsen Mustafa.
Dur şöyle de alabiliriz abi. Bak burayı da ayrı bir güzel yapmışsın ya. Hem kuş dama alışmaya birebir çıkma gibi var ya şu.
Burası da şey Mustafa. Açma yeri burası.
He kuşlar bak arkadaşlar bak şöyle bir şey yapmış.
Tabii.
Kaçmasınlar ha.
Yok.
Bak şöyle bir gösterelim. Kuşlar sekide oldum buradan içeriye de girebiliyorlar o zaman.
Şeker. Evet. Burada açma yerimiz var.
Bunu o zaman buradan girmeyi biliyorlar değil mi abi?
Aynen aynen.
Maşallah var ya tahtadan yapmış ama çok hem mükemmel hem de güzel bir görüntü sağlanmış yani şu ortama.
Şimdi buranın yeri yuvası ayrı. Burası da işte mesela kuşumuz var.
Burada da ayrı bir kümes mi var?
Burası ayrı bir kümes.
Maşallah. <laughs>
Burası ayrı bir bölüm.
Orada orası ayrı, burası ayrı.
Buraya çütlüleri mi koyuyorsun yoksa bu gezenlere?
Çüt etmeyi falan, çüt olacak kuşları buraya bırakıyorum.
Hı hı.
Çüt ediyorum. Burada tartlardan sonra tekrar birkaç telde kalıyor.
Bir yeri burası. Yavrulatma yeri.
Açıyorum kapılarını.
Anladım. Maşallah güzel olmuş. Burası da o zaman gündüz karışmaya falan bıraktığım kuşun da burada o zaman.
Aynen. Aynen.
Bir onları da içeriden görelim. Ondan sonra kuşu bırakalım mı?
İnşallah. Belki aşağıda bir şey yaparız baba.
Dur aman kaçmasınlar da. Arkadaşlar normalde karışmaya bırakmıyor. Ne zamandır ben bırakmıyordum ama bir 10-15 gün oldu dedin değil mi?
Belki de daha fazla oldu. Çünkü kuşu seybe bırakmaya şey yaptık. Kuşumuz da zaten sabah beri de seyipti.
Kaçta? Oo, şu dönek çok farklı güzelmiş ama rengi.
Evet, hep bu benim kardeşimin de cezaevinde olan kardeşim, ben onu kuşunu sattım 2 sene sonra. 2 sene sonra bu tekrar karşı geldi. Bu da Batı kuşu ayağın numaralı.
Maşallah var ya, yani şu damda harbiden satılmayacak kuşlardan bir tanesi yani.
Evet. Aynen.
Vallahi sağ abi, şunu tekrardan söyleyeyim, bir posta besleyerek kuşuna çok beğendim, kuşunu çok beğendim.
Evet.
Maşallah hayrını görsün inşallah.
Allah razı olsun. Şu gö olacak, şu gö olacak, şu gö olacak, şu gö olacak. Bunlar hep kardeşler. Bu gö olacaklar.
Hepsi yavrudan zaten sende.
Hep bende yavrudan, bende öyle şey yok. Kuş yok.
Maşallah.
Şu mesela şu kara olacak, kuyruğu beyaz gibi olan kuş var.
Hı hı.
Onunla şu kara babaları buzda zaten kara postayı olan kuşu yavrudan kardeşler. Bir kardeşler de Yorlan'da gibi aynalı gibi içeride öbür tarafta. O da kardeşler.
Şimdi kuşlarımızı bırakacağız. Normalde karışma kuşu değil ama biz bırakacağız zaten. Burada kimsenin kuşu, herkesin kuşu burada uçuyor zaten. İster istemez yapışır zaten bu kuşlara. Şimdi kuşlarımızı yakışıklı bırak. Kuşların bir gidişatını görelim biz.
Bizim burada geçiyor.
O alaca maşallah iyi eğitimli ya. Kaç tane de bu Halil abi?
Herhalde 25-30 var baba.
Ama yavrudan kuşu böyle çoğaltmak kolay değil arkadaşlar. Yani demeyin az maz diye ama bizim zaten aynen içinde dişi de yok bunun herhalde.
Bizde öyle tutsak mutsak yok baba. Birkaç tane var.
Çünkü postada var ya, şu an ben bilemem kuşumda var yani 20 tane yakın bir dişi var yani benim kuşumda. Arkadaşlar kuşları zaten bıraktık. Kuş normalde karışma kuşu değil zaten. Bizim için bugün kapattılar. Biz dedik hem normal bir video çekelim hem de kuşu bir kere salalım hele. Karışma zamanı.
Normalde Seyit'ti, Seyit Mustafa. Sabahtan beri Seyit'ti yani.
Seyirden sonra da mı kapattın sen?
He saat 4 içeri oldu. Ben işte oğlana dedim bırak güneşte yatsınlar.
Ama şu kuşu istirahatla bıraksam var ya, bu kuş mükemmel gider ya.
Bak oğlum, bak. Bak oğlum.
Zamanla ya. Şimdi değil de. Şey bu yatan kuş isterse bu da ahlaksız oluyor yani.
Tabii canım, seyirteki kuş hiçbir zaman istediğin şeyi vermez sana.
Aynen. Al baksana milletin kuşu açık yeri kuş. Ne yapsa sabahtan beri seyip yatan kuş. Normaldir yani. Her saçaylar normal.
Ama arkadaşlar etrafta bir kuşçular var. Baya bir karabalık etrafı, <laughs> baya bir kuşçu var yani.
Biz bir sokakta 400-500 kuş var.
Yani hepsi bıraksa var ya, buradaki şenliği bir görmeniz lazımdı yani o zaman. Herkes yani usulünce karışmaya bıraksa. Hiç şey yapmayın, kuş zaten şey demiş ya, kuş konsun da seyredelim kuşu aynen.
Evet, seyipte seyipte.
Arkadaşlar kimseye de sıkıntı vermeyelim. Evet.
Saat 8'den beri carlı 8 saattir kuş.
Aynen.
Normaldir yani.
Arkadaşlar kuşlarımız zaten geldi. Allah kuşlar geldi abi.
Evet abi.
Sizin sohbetinize doyum olmayacak burada.
Aynen.
<laughs> Biz işimize bakalım. Arkadaşlar şimdi kuşlar geldi kondu. Yuvada zaten ayrı bir güzel duruyorlardı. Şimdi bir de damın üstünde çok farklı güzel bir şekilde duruyorlar. Bir de var ya Halil abi, neye dikkat ettim biliyor musun? Şu an sen bu postalardan bak, bende de posta var. Şunu söyleyeyim. Seninkiler biraz da iri böyle kalıplılar abi.
Evet. Ya işte dediğim gibi Mustafa, biz bunu yalan söylemek. Ben elime kral postalar geçerdim mesela. Hep sevdiğimiz eşe dosta verdik postacı. Ben evime hayatımda koymazdım. Ama gel görelim birkaç tane elvan kuşumuz kırıldı. 3 yaşında karaca kuyruk şurada Coşkun Deniz Uğur var arkadaşımız.
Karışmaya bıraktın da mı kırıldı abi?
Yok ya keyfi ya.
Abo.
Akşamüstü valla.
Elvanda biraz da böyle şeyler var abi.
Heh. Gitti kondu. Posta bir tur atıysa kuyruk aha böyle dedi. Ben attım kondu, ben dedim tövbe. Tövbeler olsun, ben artık koymam.
Dayanamadım. Abo.
He, şu iki kuş da karaymış da olacak kurt dediğim gibi bizim Cezem de kardeşim vardı.
Aynen.
Onların bize hatırası mı diyeyim? Onun bize emaneti diyeyim. Yoksa ben elvan da tövbeler olsun ne evime korum ne de bir daha beslerim.
Ya Elvan'a <laughs> çizgi attın yani.
Aynen. He, bunda da biz daha yalan söylemeyek. Postanın daha acemisiyiz. Rabbim nasip ederse inşallah bundan sonra da daha güzel olacak diye düşünüyoruz yani.
İnşallah. İnşallah. Ama şu bir tane kuşum var. Harbiden var ya. Hepsi ayrı bir, harbiden çok güzeller. Bunu içimden geldiği kadar söylüyorum. Şu kuş ayrı bir güzel. Bir onu çeksen İslam abi. Şu dönek gibi.
O da Batı kuşu.
Rengi biraz ne dönek abi ne de farklı bir şey. Bir rengi ne diyorlar bunlara ya genelde isim olarak?
Ben geçen iki yavrusunu verdim bunun.
Aynı böyle miydi?
Kobyasıydı.
Abo.
Yemin ederim hatta videosu da var bende.
Çütlüsü mü var sende bunun?
Dişli de aynı bunun gibi açık posta. Ona bıraktım ben biraz yavrusu, biraz yavrusunu aldım, iki kardeş.
Hı hı.
Sütün erkeğe çıktı. Ha burada şimdi videosunu sana göstereceğim.
Şimdi içeride varsa içeriden bir çütlüleri görelim mi?
Şimdi bir de Halil abi o zaman senin bir çütlülerini de görelim. Çütlü kümesini falan görelim.
Başım üstüne abi.
Zaten bu damda kaç tane kümes vardı? 1, 2, 3, 4.
4.
4 tane kümes var bu damda.
Evet.
O zaman şimdi çütlü yerini bir görelim. Ondan sonra da kuşları bir de akşamüstü böyle tekrardan uçuralım. Arkadaşlar zaten burada şu an Halil abinin etrafında ben şunu gördüğüm kadarıyla biz karışma dedik ama şu an burada karışmaya bırakan yoktur.
Başımla beraber.
Çok ilerlerinde bırakan var.
Yok, karışma bırakan yok.
Şurada bir tane arkadaş bırakıyor da onun da zaten kuşu gitmedi.
Ya kuşunda bir şey yok. Onlar da öyle zaten meraklı bir insan da değiller. Maksat neşesine. Biz hava güzel olduğu zaman mesela seybe bırakıyoruz.
Aynen.
Çünkü zamanımız olmuyor. Sabah 5.30'da gidiyoruz. Akşam 5.30'da geliyoruz. 4.30'da geliyoruz. Randımanlı değil.
Yoksa karışmaya alışık bir kuş olsaydı zaten kuşu şu an görüyorsunuz sen.
Evet. Aynen. Seyip seyip.
Bu kuş uçmasa var ya kellesini çeker atır <laughs> bu kuşun.
Saat 8'den beri seyip. Heh, sabah 8'den beri seyipler. Kuş carlak on carlak on yapanaya kalkıyor. Kargaya kalkıyor. Şuna kalkıyor işte. Kuşun canı sağ olsun.
Ay bunu bize ver ya, sen lafını kestin. <laughs> Maşallah var ya, çok güzel.
<laughs> Ama gittiği zaman senin eline gelmez ama 2 günde öldürürsün kendini. <laughs>
Bir de şunu söyledin değil mi? Sen normalde denedin mi yoksa başka bir yerde yem yemediğini söyledin sen bunu.
Yemez.
Denedin mi bunu yoksa?
İmkan yok. A denemesi bedava.
Yok yok. Her yerde yemiyor yem.
Gel, gel oğlum.
Elde besleyeceksin bunu.
Kekmez. Bakar, husu yanına vurur almaz. Bak almaz. Bir tane almaz ağzına bak. Bak. Aa, bir tane aldı. Yemez.
Ama şu an şey yani bak aynen bak yemi düşürüyor zaten arkadaşlar.
Yemez yemez. Başka yere vereyim yemez. Ölür.
Oo.
Çatlar o.
<laughs>
Ya buna şeyde vereceksin şu
Ya abi sen eve gelmediğinde ne yapacaksın yani?
işte bir vallahi bir şekilde besleyeceğiz yani.
Yenge o zaman eliyle koyup eliyle besleyecek bunu. <laughs>
Başka çaresi yok.
O zaman arkadaşlar lafı da uzatmadan bir yer çütlü yerinde bir görelim abi senin.
Başımla beraber.
Bunlar da Halil abinin arkadaşlar çütlü yerleri. Şu döneğin dışarıdaki dediğin döneğin annesi de bu mu yoksa? Aynen.
Annesi şu.
Arkadaşlar bunlara ne döne diyorlar bilenler varsa kır döne mi diyorlar acaba bunlara ya, rengi kırların rengi gibi ya. Ama bu çütlüğü verim abi sen böyle yavrular veriyorsa eğer.
Yok Allah'ın izniyle. Bunlar kalır burada ya. Mesela biraz yavru olduktan sonra uçurmaya başlayan eşe dostu hediye edeceğiz. Biz bunun parasına da değiliz. Bu bizim bir keyif otumuz.
Maşallah var ya burası da çok güzel, ayrı bir güzeller zaten.
Evet.
Kuşlar tekrardan mı uçtu, ne yaptı İlyas abi?
Havai fişek attılar.
He bak burada arkadaşlar kuşlar da. Ama kuşlar maşallah hepsi yapılı ayrı ayrı bir güzeller. Kalem niyetinden kaç tane yapmak var yani bu kuşu?
Vallahi şeyle Rabbim nasip ederse inşallah hedefimiz 80 diye düşünüyoruz.
80 tane yapmayı düşünüyorum.
80 tane düşünüyoruz.
Hepsi erkek olma şartıyla böyle.
İnşallah. Çünkü benim şu an zaten 17-18 çütlüm var.
İki az yani zaten takla attırsam hesabı belli 70-75 kuş eder.
Maşallah. Sen kaç yıllık kuşçusun abi?
Abim ben gözümü dünyaya açtım, bizde kuş var, hala var, hala var.
Bırakamadın o zaman.
Bırakamadık. Biz ne zaman gidersek mezara, kuş da o zaman gider pazara.
Maşallah.
Bizde tergem iş olmaz Allah'ın izniyle. Yani evladımız da alışsın, çocuğumuz da alışsın, alışsın. Ben bir kötülük görmedim. Çok şükür. En azından saatimizde olduğu zaman servisten iner inmez evimizdeyiz Allah'ın keremine şükürler olsun.
Halil abimizin güvercinlerin hepsini çektik. Hepsi birbirinden güzeller. Tam posta iddialı kuşlar abi Halil abi kuşların.
İnşallah, inşallah.
Bizi damına ağırladığın için teşekkür ederim abi bu şeyde.
Başımıza yerimiz var kardeşim her zaman.
Son olarak sen de arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı?
Kardeşim buradan herkese çok çok selamlarını sunarım. Mustafa'ya da zaten biz başta da söyledik. Öyle belki hamşahım bir kuşumuz yok ama. He, Rabbim nasip ederse 5-6 ay sonra tekrar bir video atacağız Mustafa kardeşimle.
Mükemmel kuşum var abi ya. <laughs> Aynen.
İnşallah bir bölük yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah Rabbim var ya her şey gönlüne göre versin abi.
Önce amin inşallah. Önce en iyi elvanlar bizde olurdu. Antep'ten kral yapışkanlar bizde olurdu.
Şimdi en iyi postalar sende olacak.
İnşallah olacak.
Ben eminim abi bundan. <laughs> Çünkü aldığın çütlüler harbiden çok güzel çütlüler.
İnşallah senin de emeğine sağlık.
Bir postacı olarak bunu söylüyorum. Harbiden çok güzel çütlüler almış. Bir de zaten şu an sen bu kuşların var ya mükemmel ya. Ben bayağı bir bayıldım yani.
He. Allah razı olsun. İşte elimizden geleni yapacağız.
Senden daha.
Eskilerin bir sözü vardır. Derler ki elin kıratından bizim topal eşeğimiz iyidir. Biz de gücümüze göre yapacağız inşallah bu sene Rabbim de nasip ederse.
İnşallah abi inşallah.
Sizin de ayaklarınıza yüreğinize sağlık kardeşim.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı ve ayrıca da yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz inşallah.